Arsız, itibarsız, duyarsız ve tutarsız, yarsız, diyarsız, umarsız hatta yararsız kelimeleri anlamlarından soymak ve onları çıplak bir halde yarı yolda bırakmak istiyorum. Ki bu sayede yanlış anlamalar, ki bu sayede yanılsamalar, ki bu sayede kandırılmalar ortadan kalksın. O yarsız ve diyarsız yavrulara çıkarsız bembeyaz bir dünya kalsın. Müstesna anılardan koleksiyon yapmak ve onları cam kavanozlar içinde saklamak istiyorum. Ki bu sayede ihtiyaç sahipleri onlara rahatça ulaşabilsin, ki bu sayede onları istedikleri an istedikleri şekilde kullanabilsin. Güneşli türküler söylemek, yağmur yüklü gözlerde sevince vesile olmak istiyorum. Ki bu sayede birlikte daima arkadaş, ki bu sayede birlikte daima yardaş, ki bu sayede birlikte daima kardeş olunsun. Hamurunda dostluk ve vefa ve kardeşlik olan yepyeni bir dünya kurulsun.